Gün henüz ağarmamışken Elif, Orion Dynamics'in geniş ve soğuk lobisine sessizce adım attı. Temizlik arabasını sürüklerken, binanın yüksek tavanları ve devasa cam duvarları arasında yankılanan ayak sesleri, günün ilk melodisi oldu. Çalışma arkadaşları henüz gelmemişti ama Elif bu sessizliğe alışkındı. Uzun zamandır, bu erken saatlerin yalnızlığı ona bir yandan huzur verirken, diğer yandan düşünceleriyle yüzleşmesine olanak tanıyordu. Elif, sıradan bir temizlikçi gibi görünse de, zihninde Orion Dynamics'in kaderiyle ilgili karmaşık hesaplar ve stratejiler dolaşıyordu. Şirketin ana hissedarı olarak, uzun zamandır bu düzeni değiştirmek için doğru zamanı bekliyordu. Ancak değişim, sadece finansal tabloları iyileştirmekle olmazdı. Esas mesele, insanların davranışlarını ve değerlerini dönüştürmekti. Üst düzey yöneticilerin kibirli bakışları, sıradan çalışanların korku dolu sessizliği, Elif'in hafızasında derin yaralar açmıştı. O sabah, Elif yönetici toplantılarının düzenlendiği üst kattaki konferans salonunu temizlemek için yola koyulmuştu. Salonun kapısını araladığında, içeride bir önceki geceden kalma dosyalar, kahve fincanları ve dağınık sandalyelerle karşılaştı. Sandalyelerden birinde açık unutulmuş bir dizüstü bilgisayar dikkatini çekti. Ekrandaki maillerden biri, Elif'in adını taşıyordu. Bu kadın, sadece bir temizlikçi. Neden onun ismini bu kadar ciddiye alıyoruz, diye yazıyordu, şirketin CEO'su David Harris. Elif'in içindeki soğukkanlılık bir anda yerini öfkeye bıraktı. Ama bunu belli etmedi. Dizüstü bilgisayarı dikkatlice kapatıp, temizlik işine devam etti. Ancak bu sözler, Elif'in kararını pekiştirdi. Artık zamanı gelmişti. Yönetim kurulunda gerçek kimliğini açıklayacak ve Orion Dynamics'in çehresini tamamen değiştirecekti. Elif, sabahın erken saatlerindeki sessizliğin yerini toplantı hazırlıklarının koşuşturmasına bıraktığı bir anda, binanın yoğun atmosferine karışmıştı. Orion Dynamics'in toplantı salonu, Elif'in derin değişim planlarını uygulayacağı sahne olacaktı. O gün Elif için sıradan bir temizlik günü olmaktan çok uzaktı. Gerçek kimliğini açıklayıp, yıllardır sessizce izlediği güç oyunlarını altüst etme zamanı gelmişti. Elif, toplantı salonunun köşesinde, kendi dünyasına gömülmüş bir şekilde odanın düzenini sağlıyordu. Cam duvarların ardında, yönetim kurulu üyeleri ve yöneticiler konuşmalarıyla odanın sessizliğini bölüyordu.
David Harris ve Greg Summers, yüksek sesle kahkaha atarak ve alaycı yorumlarla şirketteki alt düzey çalışanlardan bahsediyorlardı. Bu sahne, Elif'in zihnine kazınan onlarca örnekten sadece biriydi. Ancak Elif, bu durumu değiştirmek için günün ilerleyen saatlerini sabırsızlıkla bekliyordu. Temizlik işini bitirdikten sonra, Elif, toplantı salonunun arkasındaki küçük odaya geçti. Bu odada kendisini güçlendirecek belgeler ve bilgilerle vakit geçirdi. Yönetim kurulu toplantısı başlayana dek kafasında konuşmasını tekrar ediyor, hangi adımlarla ilerlemesi gerektiğini planlıyordu. Saat tam 10.00'da yönetim kurulu toplantısı başladı. Orion Dynamics'in en güçlü karar vericileri, büyük masanın etrafında toplanmıştı. Masanın sonunda oturan David Harris, toplantıyı açtı. Bugün önemli finansal ve operasyonel konuları ele alacağız. Hadi başlayalım. Elif, bir süre bekledi ve sessizce David'in ve diğer yöneticilerin konuşmalarını dinledi. Anlatılanların çoğu, şirketin kar marjlarını artırmak ve maliyetleri düşürmek üzerineydi. Ancak Elif, asıl meselenin bu olmadığını biliyordu. Şirketin kültürünün ve değerlerinin değişmesi gerektiğini savunuyordu. Nihayet, Elif ayağa kalktı. Odaya yayılan sessizlik, herkesin dikkatini ona yöneltti. "Söz almak istiyorum," dedi Elif, tüm gözlerin kendisine çevrildiği anı kucaklayarak. David Harris'in yüzünde beliren küçümseyici ifade, Elif'i daha da kararlı hale getirdi. Bugün, Orion Dynamics'in geleceği hakkında konuşacağız. Ancak önce, gerçek kimliğimi sizlerle paylaşmalıyım. Elif'in sözleri, odada şaşkınlık yarattı. David Harris, alaycı bir şekilde gülümseyerek, "Ne demek istiyorsunuz? Siz temizlikçisiniz, değil mi?" diye sordu. Elif, David'in alaycı tonuna aldırmadan, devam etti. "Ben, Orion Dynamics'in ana hissedarıyım. Bu şirketin yöneticilerinin, çalışanlarına nasıl davrandığını uzun zamandır gözlemliyorum. Bugün, bu konuda hesap soracağım." Odanın sessizliği, yerini mırıldanmalara ve şaşkın bakışlara bıraktı. Elif, masanın etrafındaki her bir yöneticiye baktı ve onların davranışlarını, kararlarını ve şirket üzerindeki etkilerini tek tek ele aldı. Özellikle David Harris ve Greg Summers'ın çalışanlara olan saygısız tavırlarını ve kibirli yönetim anlayışlarını vurguladı. İnsanlara değer vermeyen bir yönetim anlayışla başarılı olamazsınız. Bugün, bu kültürü değiştirmek için ilk adımları atacağız.
David ve Greg'in yüzündeki şaşkınlık ve rahatsızlık, Elif'in sözleriyle daha da belirgin hale geldi. Elif'in cesareti ve kararlılığı, odadaki atmosferi tamamen değiştirmişti. Elif, konuşmasını bitirdiğinde, yönetim kurulunun diğer üyeleri sessizce düşüncelere dalmıştı. Ancak Elif'in bu hamlesi, Orion Dynamics'in tarihinde unutulmaz bir dönüm noktası olacak şekilde tasarlanmıştı. Yönetim kurulu toplantısında Elif'in kendisini tanıtıp gerçek kimliğini açıklamasının üzerinden birkaç gün geçmişti. Orion Dynamics'in koridorlarında bu büyük yüzleşmenin yankıları hala hissediliyordu. Çalışanlar arasında yayılan haberler, şirkette bir huzursuzluk dalgası yaratmıştı. Bazıları Elif'in cesaretini takdir ederken, bazıları bu değişimin kendi kariyerlerini nasıl etkileyeceğinden endişe duyuyordu. Elif, bu süreci sakin bir şekilde yönetmek için adımlarını dikkatlice planlıyordu. İlk hedefi, şirketin en çok korkulan yöneticileri olan David Harris ve Greg Summers'ın etkisini ortadan kaldırmaktı. Elif, yönetim kurulunda gerekli oylamaları yaparak bu iki yöneticiyi görevden almayı başardı. David ve Greg, yıllardır çalışanları baskı altında tutan tavırları nedeniyle şirket kültüründe önemli sorunlara neden olmuşlardı. Onların ayrılması, çalışanlar arasında umut dolu bir atmosfer yaratmaya başlamıştı. Elif, çalışanların güvenini kazanmak için birebir görüşmelere başlamıştı. Bir sabah, genç bir çalışan olan Emma Brown, Elif'in kapısını çaldı. Emma, uzun zamandır şirket içindeki adaletsizliklerden ve yöneticilerin kibirli tavırlarından rahatsızdı. Ancak Elif'in toplantıdaki cesur duruşu ona ilham vermişti. "Hanımefendi, sizin liderliğiniz bana umut verdi. Bu şirkette değişimin gerçekten mümkün olduğuna inanıyorum," dedi Emma, gözlerinde kararlılık parlayarak. Elif, Emma'nın bu sözlerinden etkilenmişti. Onun gibi genç ve idealist bir çalışanın desteği, Elif için büyük bir moral kaynağı oldu. Emma'yı yanına alarak, şirketin kültürünü değiştirme sürecinde ona bir rol vermeye karar verdi. Birlikte, çalışanlar için daha adil bir ödüllendirme sistemi tasarlamaya başladılar. Bu sistem, sadece performansı değil, aynı zamanda takım çalışmasını ve birbirine olan saygıyı teşvik edecekti. Ancak Elif'in karşısına engeller çıkmaya devam ediyordu. David Harris ve Greg Summers'ın şirketteki sadık destekçileri, Elif'in değişim sürecini yavaşlatmak için çeşitli yollar aramaya başlamışlardı. Bazı eski yöneticiler, Elif'in kararlarını sorgulamaya başladı ve şirket içinde gizli bir direniş oluşturmaya çalıştı. Bu durum, Elif'i daha da kararlı hale getirdi.
Beni durduramayacaksınız. Bu şirket, çalışanlarının değerlerini yansıtacak bir yer olacak, diyerek, değişim sürecini hızlandırmak için yeni stratejiler geliştirdi. Elif, ayrıca çalışanların görüşlerini dinlemek için düzenli toplantılar organize etmeye başladı. Bu toplantılar, çalışanların şirket yönetimiyle doğrudan iletişim kurabilmesine olanak tanıyordu. Elif, bu toplantılarda çalışanların sorunlarını dinliyor, onların önerilerini dikkate alıyor ve Orion Dynamics'in geleceğini birlikte şekillendirmek için çaba sarf ediyordu. Emma, bu toplantılarda Elif'in en büyük destekçisi oldu ve çalışanların kendilerini ifade edebilmeleri için cesaret verici konuşmalar yaptı. Şirket içerisinde meydana gelen bu değişimler, dış dünyada da dikkat çekmeye başlamıştı. Orion Dynamics, artık sadece bir teknoloji şirketi değil, aynı zamanda çalışanlarına değer veren bir iş kültürünün örneği olarak görülüyordu. Elif, bu dönüşümün sadece şirketin başarısı için değil, aynı zamanda insanların yaşamlarına dokunan bir örnek olması gerektiğine inanıyordu. Değişim zaman alır ama biz bunu başarabiliriz diyerek ekibine sürekli motivasyon veriyordu. Orion Dynamics, Elif'in liderliğinde içsel bir dönüşüm geçirmeye devam ederken, dış dünyadan gelen tehditler şirkette yeni bir krizi tetikledi. Şirketin eski yöneticilerinden biri olan Greg Summers, Elif'in kendisini görevden almasını kabullenememiş ve Orion Dynamics'e zarar vermek için gizli bir plan yapmıştı. Greg, şirketin hassas bilgilerini dışarı sızdırarak, rakip şirketlerle gizli anlaşmalar yapmayı hedefliyordu. Bu olay, şirket içinde bir kargaşa yaratmaya başladı. Elif, bu tehdidin ciddiyetini hemen fark etti. Durumu ele almak için güvenilir bir ekibi bir araya getirdi. Emma Brown, bu süreçte Elif'in en büyük destekçisi oldu. Emma'nın analitik becerileri ve çalışanlarla olan güçlü bağı, Elif'e kriz yönetiminde büyük bir avantaj sağladı. Elif, Emma ve ekibiyle birlikte, şirketin güvenliğini güçlendirmek ve Greg'in planlarını boşa çıkarmak için hızlı bir şekilde harekete geçti. Bu sırada, çalışanlar arasında bir dayanışma dalgası başladı. Elif'in liderlik tarzı, çalışanların şirkete olan bağlılığını artırmış ve herkesin birlikte hareket etmesini sağlamıştı. Çalışanlar, Greg'in eylemlerine karşı bir karşı koyuş kampanyası başlattı. Şirket içinde düzenlenen toplantılarda, Greg'in Orion Dynamics'e zarar vermesine izin vermeyeceklerini açıkça ifade ettiler.
Bu dayanışma, Elif'in liderliğinin şirket kültürünü ne kadar değiştirdiğini gösteriyordu. Elif, bu süreci yönetirken büyük bir kararlılık sergiliyordu. Bu, yalnızca bir kriz değil, aynı zamanda bizim dayanıklılığımızı ve birliğimizi test eden bir fırsat diyerek çalışanlarını motive etti. Greg'in sızdırmaya çalıştığı bilgileri takip etmek ve güvenliği sağlamak için, Elif şirket içindeki teknoloji ekibiyle yakın bir şekilde çalıştı. Şirketin dijital altyapısı güçlendirildi ve sızma girişimlerini önlemek için yeni protokoller oluşturuldu. Bir hafta içinde, Elif'in liderliğindeki ekip Greg'in planlarını tamamen ortaya çıkardı. Greg'in rakip şirketlerle olan iletişimlerini kanıtlayan belgeler, şirketin hukuk departmanına teslim edildi. Elif, Greg'in Orion Dynamics'e olan tehdidini sona erdirmek için yasal bir süreç başlattı. Bu süreç, çalışanların güvenini daha da pekiştirdi ve Elif'in şirketi koruma konusundaki kararlılığını gösterdi. Bu kriz, Orion Dynamics'in yalnızca dış dünyaya karşı değil, aynı zamanda içsel dayanıklılığı açısından da sınandığı bir dönem oldu. Elif, çalışanlarına verdiği değer ve onları bir araya getirme becerisi sayesinde bu zorluğun üstesinden geldi. Emma, bu süreçte Elif'in yanında yer alarak, genç çalışanların liderlik ve dayanışma potansiyelini temsil etti. Şirketin içindeki dönüşüm, dış dünyada da yankı bulmaya devam etti. Medya, Orion Dynamics'in kriz karşısındaki dayanıklılığını ve Elif'in liderlik becerilerini övgüyle dile getirdi. Bir gazete, Elif'i gölgeden gelen lider olarak tanımladı ve onun hikayesini Orion Dynamics'in değerlerini yeniden şekillendiren bir örnek olarak sundu. Elif, bu süreçte öğrendiği dersleri çalışanlarıyla paylaştı. Birlikte güçlü olduğumuzu gördük. Krizler, bizi parçalamak yerine daha da kenetlemeli diyerek şirketin vizyonunu yeniden tanımladı. Elif'in bu sözleri, çalışanlar arasında derin bir yankı uyandırdı ve Orion Dynamics'i geleceğe taşıyacak bir motivasyon kaynağı oldu. Orion Dynamics'in dönüşüm süreci, Elif'in liderliğinde tamamlanmıştı. Şirket artık sadece bir teknoloji devi değil, aynı zamanda çalışanlarına değer veren, adil bir yönetim anlayışla tanınan bir kuruluş haline gelmişti. Elif'in cesur hamleleri, şirketin içindeki ve dışındaki tüm engelleri aşmış, onu tamamen farklı bir seviyeye taşımıştı. David Harris ve Greg Summers'ın gölgeleri, şirketin koridorlarından tamamen silinmişti. Çalışanlar, artık korku içinde değil, kendilerini ifade edebilecekleri bir ortamda çalışıyorlardı.
Elif'in teşvik ettiği yeni ödüllendirme ve destek programları, çalışanların performansını artırmış, herkesin yeteneklerini ortaya koyabileceği bir kültür oluşturmuştu. Şirket içindeki dayanışma ve güven, dış dünyada da büyük yankılar uyandırmıştı. Elif, bir gün şirketin geniş toplantı salonunda tüm çalışanları bir araya topladı. Salon, daha önce hissetmediği bir enerjiyle dolmuştu. Herkes onun liderliğini takdir ediyor, Elif'i değişimin simgesi olarak görüyordu. Elif, salonun önünde durup derin bir nefes aldı. Bugün, şirketin bu yeni döneme girişini kutlamak için bir konuşma yapacaktı. Orion Dynamics'i yeniden inşa etmek, sadece benim değil, hepimizin başarısıdır. Birlikte başardık, çünkü değişimin gücüne inandık. Her birinizin katkısı, bu şirketi daha güçlü ve daha anlamlı hale getirdi. Bu, sadece bir başlangıç. Önümüzdeki yeni ufukları keşfetmek için birlikte çalışmaya devam edeceğiz, dedi Elif, gözleri kalabalıkta gezinirken. Elif'in bu konuşması, tüm çalışanlar tarafından ayakta alkışlandı. Emma Brown, kalabalığın arasından Elif'e doğru yaklaşıp ona teşekkür etti. Siz bize ilham verdiniz. Bu şirket artık sadece bir iş yeri değil, aynı zamanda hayallerimizi gerçekleştirebileceğimiz bir yer oldu, dedi Emma, gözlerinde minnettarlıkla. Orion Dynamics, sadece finansal başarı değil, aynı zamanda etik değerler üzerine inşa edilen bir kültürün sembolü haline geldi. Elif'in liderliği, tüm dünyada takdir toplamış ve onun hikayesi birçok insana ilham kaynağı olmuştu. Elif, geleceğe dair umutla doluydu. Şirketi, insan değerlerini ve inovasyonu bir arada yücelten bir vizyona taşımayı hedefliyordu. Sonunda, Elif bir kez daha yalnızdı. Ancak bu kez yalnızlık ona yeni fikirler ve hedefler için alan sağlıyordu. Yönetim masasında oturup uzaklara dalmışken, artık her şeyin daha iyi olabileceğini biliyordu. Elif için bu, sadece bir sona değil, aynı zamanda yeni başlangıçlara işaret eden bir hikayeydi.